Birinci sorumuza bakalım. Aşağıda üç farklı dikdörtgenin birleştirilmesiyle oluşan bir yapı verilmiş. Dikdörtgenlerin ön yüz alanları üstlerinde verildiğine göre x en çok kaç olabilir? Çocuklar bazı kenarları ortak, dikkat edelim. Mesela alanı otuz olanla alanı yirmi dört olanın kırmızıyla çizdiğim kenarı ortak. Alanı doksan olanla alanı otuz ve yirmi dört olanların da şu maviyle çizdiğim kenarları ortak. O halde ortak kenarlar bulunmak isteniyorsa alan nasıl bulunurdu bir düşünelim. Kısa kenarla uzun kenarı çarparak bulunur. Demek ki ortak kenarlar bulunmak istiyorsa biz bu alan olarak verilen sayıları çarpanlarına ayırırız. Ortak çarpanlarını kullanırız. Mesela otuz ile yirmi dördü çarpanlarına ayırdığımızda bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı çıkıyor. yirmi dördü çarpanlarına ayırdığımızda bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı, bu kadar. O zaman yirmi dört ve otuzun ortak çarpanlarına bir bakalım. Mesela birler her ikisinde de ortak, ikiler her ikisinde de ortak, üçler ortak, altılar ortak, başka da ortak çarpanı yok. Peki bizden ne istiyor? X diye gösterilen kenarın alabileceği en büyük değer nedir diye soruyor. Bu X diye gösterilen kenar alanı doksan olan dikdörtgenin bir kenarı. O zaman bu alanı doksan olan dikdörtgenin bir kenarının en büyük çıkmasını istiyorsak diğer kenarının da en küçük çıkması gerektiğini söyleyeceğiz. Sonuçta çarpılan sayılardan birini en büyük seçersem diğeri de en küçük çıkar. O halde doksanı çarpanlarına ayıralım. bir çarpı doksan, iki çarpı kırk beş, üç çarpı otuz, dörde bölünmez. beş çarpı ne elde ettim? on sekiz. altı çarpı on, ne elde ettim? Bir daha bakıyorum. altı çarpı on beş, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuz çarpı on. Başka da çarpanı yok. Çocuklar, alanı doksan olan dikdörtgen oluşturabilmek için bir ile doksanı çarpabilirim. iki ile kırk beşi, üç ile otuzu, beş ile on sekizi derken bütün çarpanlarını bulduk. O zaman bu x denilen şey en büyük seçilmek isteniyorsa çarpılacağı yanındaki sayının küçük olması lazım. Yani bakın şuradaki tırtıklarla çizdiğim siyah bölge ve yine yanında tırtıklarla çizdiğim turuncu bölgenin en küçük olması gerekiyor ki bu alanı doksan olan dikdörtgenin uzun kenarını en küçük seçmeliyiz. Böylece x ile verilen kenarı en büyük çıkacak. Dolayısıyla bu siyahla turuncuyla gösterilen yerleri en küçük seçmem gerekiyor. Peki siyah ve turuncu kimlere bağlantılı?
Kırmızıyla çizdiğim kenara bağlantılı değil mi? O halde kırmızıyla siyahın çarpımının otuz olabilmesi için siyahın en küçük seçilmesi gerekiyorsa kırmızının en büyük seçilmesi lazım. Aynı şekilde turuncuyla kırmızının çarpımının yirmi dört olabilmesi için turuncunun en küçük çıkması gerekiyorsa kırmızının en büyük olması lazım. Yani kırmızıyı en büyük seçeceğiz. Neydi bu kırmızı kenar? otuz ve yirmi dördün ortak çarpanıydı. O zaman otuz ve yirmi dördün ortak çarpanlarının en büyüğünü seçeceğiz. Bakın burada işaretledim otuz ve yirmi dördün ortak çarpanlarını. En büyüğü hangisi? altı. O halde demek ki bu kırmızı yer altı olacak. altı çarpı beş otuz olacağı için siyah yer beş. altı çarpı dört yirmi dört olacağı için turuncu yer yirmi dört olacak. Bu durumda çocuklar ne elde etmiş olduk biz? altı ile beşi çarptık otuz, altı ile dördü çarptık yirmi dört. Böylece beş ve dördü bularak beş ve dördün toplamından yukarıdaki dikdörtgenin uzun kenarını dokuz olarak tespit etmiş olduk. Uzun kenar demeyelim de bir kenarını dokuz olarak tespit etmiş olduk diyelim. Alanı doksan olan dikdörtgenin bir kenarı dokuzsa çocuklar, diğer kenarı nedir? Yani dokuzla neyi çarparsam doksan olur. Bakın burada doksanın çarpanlarına baktığımızda dokuzla onu çarparsam doksan olduğunu gördüm. Yani x sayısı en fazla on olabilir. Matematikte şekle göre yorum yapmayacaksınız. Şu anda şekilde sanki e, bu dokuzun olduğu yer daha uzunmuş da onun olduğu yer daha kısaymış gibi görünüyor. Bu göz yanılması çocuklar. Matematikte hiçbir zaman şekle bakmıyorsun. Sana verilen bilgilere göre yorum yapıyorsun. Demek ki görüntüye göre sanki dokuz ondan, hani dokuzun bulunduğu yer on, onun bulunduğu yerden büyük olması gerekir gibi düşünülebiliyor ama aslında düşünmeyeceksin. Şekle göre yorum yok, sayılara göre yorum yapıyoruz. Maksimum yazabileceğimiz değer on olarak bulundu. Peki devam ediyorum ikinci sorumuza. Verilen dikdörtgenler uçucu eklenerek aşağıdaki süsleme yapılmış. Dikdörtgenin ucuca eklenmesiyle oluşan elli santimetreden kısa olduğu bilinen, hemen bunun altını çizelim, X uzunluğunda aynı yere aşağıda verilen dikdörtgenlerden hangisi taşmadan yerleştirilemez? Dikkat! Hangisi tam olarak yerleştirilemez? O zaman senin önce X uzunluğunu bulman lazım. Daha sonra soruya devam etmen gerekiyor. Çocuklar bir kenarı on sekiz olan kutucukları yan yana dizerek bu X dediğimiz uzunluğu elde etmişiz. Demek ki bu X dediğimiz şu uzunluk on sekizleri yan yana koyarak oluşturulabiliyorsa on sekizin bir katı olmalı. Aynı şekilde bir kenarı on iki olan kutucuğu da böyle yan yana dizerek yine X uzunluğuna ulaşabildiğimize göre demek ki bu X denilen uzunluk aynı zamanda on ikinin de bir katı olmalı.
Yani aslında bu x denilen uzunluk hem on ikinin hem de on sekizin bir katı olacaksa on iki ve on sekizin ortak katını bulmamız gerekecek. on iki ve on sekizin ortak katları bu x dediğim uzunluk olacak. on ikinin katlarını alıyorum önce. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış. on sekizin katlarını alıyorum. on sekiz, otuz altı. Devam etmeye gerek var mı? Yok. Çünkü ortak katlarını belirledim. Hatta şunlara bile devam etmeye gerek yok. Ortak katları neymiş? otuz altı. Demek ki bu x denilen sayı ya otuz altıdır ya da otuz altının katlarıdır. İlk olabileceği şey otuz altı ve otuz altının katları da olabilir. O halde çocuklar, şimdi burayı otuz altı olarak düşündüğünüz zaman mesela bir kenarı dört santim olan kutucukları yan yana yerleştirerek otuz altıya ulaşabilir misin? Ulaşırsın. Yani şıklara bakarken şunu dikkatlice inceleyeceksin. Verilen sayılardan hangisi otuz altıyı tam böler? Tam bölerse yerleştirilir, tam bölmezse yerleştirilmez. Dikkatimizi çekmemiz gereken bir şey daha var. elliden kısa olacak diyor. Hani demiştim ya x otuz altı ve otuz altının katı olabilir. Şimdi otuz altının iki katı yetmiş iki ama elliyi geçmesin diyor. Yani soru bizi sınırlamış. O zaman burada yazabileceğim tek şey otuz altı idi. X yerine yazabileceğim tek şey otuz altı. Hangi şıktaki sayı otuz altıyı tam bölemiyorsa o kutucuğu kullanarak otuz altı santimlik bir yeri tam dolduramıyorum demektir. Yani hep bir çıkıntı kalıyor, tam sığmıyor. dokuz otuz altıyı tam böler, altı tam böler, dört tam böler. Yani otuz altının çarpanlarıdır dokuz, altı ve dört. Ama yirmi dört otuz altıyı tam bölmeyeceği için otuz altı santim uzunluğundaki bir yeri yirmi dört santimlik kutularla tam olarak dolduramıyorum. Cevabımız bu durumda A seçeneği oldu.